Kuantum düşünce tekniği nedir? Kuantum fiziği diyor ki evrende gözünle göremediğin her şey enerjidir. E M C kare, Albert Einstein. Ve kuantum bir fiziktir. Felsefe değildir, hurafe değildir, büyü değildir. Sadece bir fiziktir. Kuantum fiziği gözümüzle göremediğimiz mikroskobik düzeydeki duranları, olayları inceleyen bir fizik dalıdır. Yani bilimdir. Ve diyor ki senin bedenin etrafında bir aura alanın var. Elektromanyetik alanın var. Senin düşündüğün her şey, söylediğin, hissettiğin her bir duygu evrene yayılır. Kendisine benzeyen tüm frekansları sana geri getirir. Yani hayatta senin başına senden başka hiç kimse bir şey getirmez. Senden çıkan gerisi sana geliyor. Yani kuantum düşünce tekniğinin, e, şunu diyor, hangi düşüncede olduğumuzu fark edip aa evet ben bunu değiştirebilirim deyip değiştirmemiz gerekiyor. Bu kadar basit. Sevgi, aşk neşeye gelir. Para mutluluğa, neşeye, mutluluğa, neşeye gelir. Yüksek frekanstır bunlar. Frekans enerjinin saniyedeki titreşim sayısını belirleyen ölçüdür. Ve senden çıkan frekanstan geri sana geliyor ya, sen sürekli somurtursan, sürekli şikayette bulunursan öyle bir frekans yaydığın için daha çok parasızlık, daha çok mutlu, mutsuzluk yaşarsın. Ajitasyon dinlersen, e, acılı müzikler dinlersen, sürekli, e, dizileri dinlersen, ajitasyon dizileri dinlersen seni bir duyguya sokar, hissettiğin her bir duyguya sokar ve benzerlerini bulup evrende dönüp dolaşıp sana geri gelir. Ama sen rağmen mutlu olursan, komik videolar izlersen, kendini sevmeye başlarsan, mutluluk frekansı yayarsan, mutluluk frekansı dediğim gibi frekansı yüksek frekanstır ve bu, e, para, aşk, mutlu, sağlık, hayatta ne istiyorsan hepsini sana getirir. Bilmek önemli değildir, uygulamak önemlidir. Bu yüzden anda kalıp hayatta keyif almak önemli. Rağmen, her şeye ve herkese rağmen. Şükürler olsun yaşıyorum, şükürler olsun nefes alıyorum, şükürler olsun görebiliyorum, duyabiliyorum, yürüyebiliyorum, yiyebiliyorum, içebiliyorum. Hayatta daha çok, e, şeye odaklanıp mutlu olabileceğimiz o kadar çok şey var ki onlara odaklanalım. Sevgimdesiniz. Beni takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ediyorum.